FutureOf A I and Cloud zirvesinde röportajlarımıza devam ediyoruz. Şimdiki konuğum Mehmet Bütün, Vakıf Katılım Bankası'ndan. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk Serra Hanım. Teşekkürler.
Zirve tüm heyecanıyla gidiyor. Teknolojiden beklentiler, işte yapay zeka nereye gidiyor, bulut nereye gidiyor. Sabah beri bunları konuşuyoruz. Peki bu komple dönüşüm sürecini vakıf katılım tarafında siz nasıl yönetiyorsunuz?
Evet, öncelikle teşekkürler, selamlar. Biz vakıf katılımda güncel teknolojileri e, kullanmaya e, gayret ediyoruz.
Hı hı.
Aslında e, bundan beş yıl önce e, bir dönüşüm programı başlattık. Bu dönüşüm programı e, tüm teknoloji dikeylerini kapsayacak şekilde ve tabii temel faaliyetimiz ana bankacılık sistemleri e, ve bu, bunun etrafında e, dijital dönüşüm e, konusu. Dijital dönüşümü hem kurum içi dijital dönüşüm hem de müşterilerimize sunduğumuz hizmetlerle ilgili e, dijital bankacılık kanallarımız üzerinde inşa ettiğimiz e, projelerdi. E, bunun için tabii e, teknoloji dikeyinde modernizasyon ve özellikle yeni nesil teknolojiler, mikroservis mimariler, monolit uygulamalardan uzaklaşma gibi konuları herkes gibi gündemimize aldık ve bunları farklı dikeylerde e, projelendirdik, zamana yaydık, önceliklerimizi belirledik.
Hı hı.
Ve
Peki Katılım Bankası tarafında, ya ben bu arada sohbet gibi yapıyorum, araya giriyorum.
lütfen, lütfen çok çok daha iyi olur.
Şimdi e, nasıl ilerliyorsunuz? Mesela başka bir katılımcımız dedi ki ya ben Katılım Bankası tarafında e, kendi iç kaynaklarımla değil de iş ortaklarına yatırım yapmayı düşünüyorum veya iştirak yatırımları yapıp iştiraklerle büyümeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Hepsini in-house yapmıyorum.
Doğru.
E, sizin buradaki stratejiniz nasıl bu dönüşüm tarafında?
Aslında teknoloji ekosistemi büyük bir ekosistem ve kesinlikle tek bir doğru yok.
Hı hı.
Ben bu görüşlere de katılırım. Yani in-house belli bir kas gücünüzün olması şart. Sonuçta e, dümen sizde, direksiyon sizde.
Tabii ki.
Ama e, tüm deneyimleri deneyimleyecek kadar uzun ömrünüz olmaz.
<laughs> Tabii.
Kurumsal anlamda da bireysel anlamda da açık söylemek gerekirse.
Tabii.
Dolayısıyla teknoloji ekosistemindeki hikayelerle, oradaki use case'lerle kendinizi donanım anlamında donatmalısınız diye düşünüyorum. Dolayısıyla biz danışmanlık ve dış kaynak kullanımlarımızı belli bir ölçüde her zaman sürdürdük ve sürdürmeye de devam edeceğiz. Çünkü bazı özel alanlarda, özellikle yapay zeka konularında ve derin analitik konularda her zaman büyük ekipler ya da belli ölçüde ekipler kurmaya ihtiyacınız olmayabilir. Aslında biraz daha ileri gidersek çok anlamlı da olmayabilir. Çünkü siz onu sürekli tüketmeyebilirsiniz. Proje bazlı ilerlemeniz daha anlamlı olabilir. Bunlar büyük maliyet kalemleri. Hem e, Profesyonel hizmet anlamında hem de yaptığınız yazılım ve donanım yatırımları anlamında.
Tabii.
Dolayısıyla dış kaynak, işte cloud da aslında bunun bir parçası. Baktığınız zaman kullandıkça öde, yaptıkça harca gibi bir takım kavramlar.
Burada cloud, cloud kullanımınız nasıl? Yani şimdi finansta biliyorsunuz regülasyon yine sabah beri hep, yani konular tabii benzer yerlerde dönüyor.
Tabii. Benzer.
Yani herkesin bu tarafa doğru iştahı yüksek, performansı arttırmak istiyor.
Doğru.
Ama bir tarafta da regülasyon tabii ki, yani hani hayatın gerçekleri tabii ki olması da gerekiyor bu arada, hani veri veri güvenliği tarafında.
Hı hı.
Hani siz bu oyunu oynarken hani nasıl cloud, bulut tarafında rahat mısınız? Nasıl projeler var?
Aslında sahayı zorluyoruz herkes gibi. Onu söyleyeyim. Şimdi ben şöyle değerlendiriyorum. Şimdi regülasyonlara son üç dört yılda özellikle baktığınız zaman pek çok konuda çığır açtı. Bunu kabul etmek lazım.
Tabii.
Çünkü en başta dijital bankacılık tarafında ciddi anlamda uzaktan müşteri edinimi, müşteri kazanımı, edinimi, K Y C gibi süreçlerle beraber aslında bunların arkadaki operasyonel süreçleri de tanımlanmış oldu.
Tabii.
Bu şu demek, yani fiziksel olarak bir gereksinime ihtiyaç duymadan herhangi bir yerden müşteri olabilmekten bahsetmiyoruz sadece. Devamı da var bunun çünkü onu sürdürebilmekten bahsediyoruz. Onun dışında e, regülasyonda e, bulut dışında pek çok konuda ciddi anlamda kazanımlar e, bankacılık süreçlerine angaje edildi. Sadece cloud'un biraz daha düzenlenmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü biz şu an anonim olarak e, yani bir bulut e, sistemlerini e, kullanamıyoruz bankacılık e, düzenleme e, ve denetleme kurumu tarafından e, mevzuatlar bu şekilde.
Hı hı. Tabii.
Bunun haklı yönleri de var ama tabii bizi de teknolojiyi fazla kullanmak isteyen e, kurumları e, tabii bir takım maliyetleri daha iyi yöneteceğimi düşündüğüm konular var. Orada tabii istediğim kadar e, mev-, geniş bakamıyorum e, şeylerin e, es doğal olarak öyle.
Esneklik, çevikliği azıcık biraz limitliyor sanki işte orası.
Tabii biz biraz orada tabiri caizse e, etrafından da dolanmaya çalışıyoruz regülasyona uymak için. Niye? İşte belki direkt e, basitçe kullanımlar yapabileceğim yerde işte verileri anonimize ediyorum. Tabii veri gizliliği ve K V K K konuları çok önemli.
Tabii.
E, regülasyon ne kadar esnerse esnesin biz bunları zaten yöneterek ilerlemek durumundayız. Zaten isteğimiz de farklı olmaz.
Temel sorumluluk bu. Yani finansal bir kuruluşta böyle tabii.
Zaten böyle yapacağız. Ama onun dışında bir takım tabii e, erişimlerle ilgili bir takım hani hazır olan servislerin tüketilmesi, e, data monetization dediğimiz yani hazır olanı tüketmek ve gerçekten işin kendisine odaklanma varken e, bir takım prosesleri de ben kendi hayatıma bugün almak zorunda kalıyorum. Aslında beni regülasyonun burada uğraştırdığı diyeyim tırnak içi e, konular biraz bunlar. Bunları da e, bence yakın zamanda aşacağız, öyle görünüyor.
E, çünkü pek çok aslında kurum, finansal kurum deneme çalışmalarını yaptı. Biz zaten modernizasyon diye baktığımız konulara aslında temeline dönersek olayın hep cloud ready dediğimiz kavramla çalışıyoruz. Yani ben buluta hazır şekilde yapılanmamı yapayım. Bugünkü dönüşümümü e, yenilebilir, yutulabilir, yönetilebilir parçalar halinde, bu daha hızlı deployment demek, daha hızlı e, yenilikleri hayata almak demek eski monolit yapılarda çünkü bu çok mümkün olmuyor.
Tabii.
Dolayısıyla herkesin burada kendine ait bir ev ödevi var zaten. Büyük kurumların da var, işte bizlerin de var. Biz nispeten tabii daha on yaşında olan bir banka olarak daha modernize bir dünyaya doğduk. O, o yüzden biraz daha avantajlıyız. Ama ta, tabii mainframe zamanlarından gelen büyük büyük kurumlarımız var. Sadece bankacılıkta değil, diğer sektörlerde de var.
Tabii.
E bunların da tabii dönüşümü, değişimi biraz daha meşakkatli olabiliyor. Biraz daha zaman alabiliyor. Fakat bu arada bu çalışmaları da herkes yapıyor. Biz de e, tamamen e, modernize edilmiş bir e, mimari üzerinde ilerleyelim istiyoruz. Projelerimizi, beyin fırtınalarımızı, yarınki planlarımızı hep e, bu anlamda yapmaya gayret ediyoruz. E, çünkü bizim için e, teknoloji dönüşümü tek başına bir konu değil. Bu zaten benim e, kurum olarak özelliklerimin başında geliyor olması lazım.
Doğrudur.
Yani biz teknoloji dönüşümünü konuşmamalıyız. Dönüşen teknoloji üzerindeki iş fırsatlarını konuşmamız lazım. Bunlarla neler yapabiliriz? Bu teknolojileri nereye uzatabiliriz? Yani ben bankacılık hizmetini çok alakasız farklı sektörlerin kanalları üzerinden nasıl verebilirim? Bugün konuştuğumuz gibi pek çok örneği de var aslında.
Tabii.
Yani biraz önce regülasyonun çığır açan konularından bahsederken ikinci olarak şunu da ekleyelim. Yani A P I bankacılığı, yani servis bankacılığı konusu.
Katılım Bankası tarafında çok fazla kullanılıyor zaten A P I bankacılığı.
E, tabii konvansiyonelde de var, katılımda da var. Yani bu şu demek, yani bambaşka bir parakende zinciri, çok büyük bir parakende zinciri anında finansman hizmetleri sunabiliyor baktığınız zaman.
Zaten e-ticaret şirketleri ve perakende zincirleri de biliyorsunuz. Yani Türkiye'nin ilk dijital bankası dediğiniz banka perakende zincirinden geliyor.
Tabii. Doğru, doğru.
Yani bugün diğer lisansını alan kurumlara baktığınız zaman gene e-ticaret ve perakendeden geliyor. Dolayısıyla zaten herkes süper app'e doğru birbirini disrupt edecek şekilde ilerliyor. Bu arada pazar yerleri de var. Yani bankaların ve telko şirketlerinin de pazar yerleri var. Sektör heyecanlı yani. Hani <laughs> gerçekten çok heyecanlı yani.
İşte onların bu hale gelebilmesinin arkasında yatan ana etmen regülasyonun da ona hazır hale getirilerek e, servis bankacılığının hayatımıza girmiş olması ve bu servisleri aslında bankacılık aksiyonlarını alabilmek için bankaların farklı kurumlara, sektörlere hizmet olarak sunabilmesi. Dolayısıyla orada bir ön yüz sağlayıcılık anlamında o sektörler yer almış oluyor ama arkada örnek veriyorum işte Fon kullandırım, kredi kartı, her türlü kredi işlemleri gibi işlemleri bankaların yetkinlikleri doğrultusunda bu kurumlara, bu sektörlere servis olarak uzatması yatıyor bunların hepsinin altında. Bu da çok ciddi bir regülasyon. İşte bunu yani e, dijital bankacılık, servis bankacılığının yanına bir üçüncü e, kutu olarak cloud'u da ekleyebilirsek o zaman dört başı mamur bir e, resim olmuş olacak. Bunu da önümüzdeki zamanda e, ekleyebileceğiz diye düşünüyorum. Adım adım gidiyor oraya doğru.
Biz de buna hazırız diyorsunuz bu altyapıya. Adım geldiği anda ben geçerim diyorsunuz. <laughs>
Öyle, öyle düşünüyoruz. Aslında bugün de bir şey yapmıyor değiliz. Yani hazır bekliyor değiliz aslında.
Tabii ki.
Biraz önce de sordunuz ya, mesela neler yapıyoruz? Biz bugün bir takım public servisleri de, yapay zeka servislerini de, çünkü ağırlıklı olarak kullanıcı senaryolarımız onlar üzerinde, biraz kulağımızı uzaktan tutarak da olsa tüketiyoruz. İşte veriyi anonimize etme, veri gizliliğiyle alakalı bir takım süreçleri angaje etme süreçleri. Bunları yapıyoruz, tüketiyoruz. Fakat bulut yönetmelikleri netleştikçe biz bunu daha monetize edebileceğiz, daha fazla e, sahaya sunabileceğiz.
Bir büyük resim var elinizde. Şu an yapabildiğinizi yapıyorsunuz ama ötekilere de sonuçta büyük resme de hazırlıklı olarak ilerliyorsunuz. Peki yapay zeka tarafındaki yatırımlarınız ne noktada?
Tabii.
Yani hani hangi uygulamaları e, canlıya alabildiniz?
Hı hı.
Süreçlerinize nasıl dahil ettiniz mevcut durumda yapay zeka ve işte veri analitiği sistemlerini?
Evet. Dediğiniz gibi aslında e, olay başta e, analitik sistemler, analitik yetkinlikler e, ve derin analitik, büyük veri analitiği, big data ve yapay zekaya doğru gitti aslında.
Hı hı.
Bu cycle'ı böyle değerlendirmek lazım. Dolayısıyla önce bu analitik yetkinliklerinizi e, artırmakla yola çıkıyorsunuz.
Doğru.
E, yoksa hazır yapay zeka servislerini kullanmak aslında çok da fazla bir meziyet anlamına gelmiyor. Ben orada şuna dikkat ediyorum açıkçası. E, use case, bütün her şey. Yani use case'in var mı? Yani gerçekten anlamlı bir yerde e, değerlendiriyor muyuz olayı? Çünkü bazı konular hype olabiliyor. Hatırlayın yani Big Data için de bir zamanlar yani her yerde büyük büyük Big Data'lar yazıyordu. Şimdi ne kadar bunu değerlendirebildi sektörler, tüm sektörler için söylüyorum. Ne kadar bunları sonuna kadar e, vitaminini var mı?
İmplemente edip işte sürece dahil etti, canlı uygulama.
Böyle aklınızda şöyle mükemmel bir e, hikayesi vardı diyebileceğimiz yok. Öbek öbek var tabii.
Tabii.
Başarılı e, projeler var. Haksızlık yapmayalım ama demek istediğim şu. Şimdi bazı konuların hype olmamasına da dikkat etmek lazım. Dolayısıyla yani kendiniz için en azından sektörel bazda.
Tabii.
E, dolayısıyla use case dememin sebebi o. Yani anlamlı senaryosu var mı? Yani ben yapay zeka işi e, yapmalı mıyım? Yapay zekada ne yapacağım değil soru benim için. Ben o teknolojinin o özelliğini Nerelerde, hangi anlamlı senaryolarımı angaje edeceğim? Belki anlamsız bir senaryoda zorluyorum onu. Şimdi bunun üzerine çok fazla düşünülmüyor. Planlama bence bu anlamda çok önemli. Tabii ki bilinmiş, kanıtlanmış use case'ler var. Bunlarla ilgili ben de kendimizle ilgili kurum olarak bir takım bilgiler vereceğim zaten ama başta bu tanımlamayı özellikle yapmak istedim.
Hı hı.
Hani lütfen hani e, hype olmadığından emin olalım e, tüm yöneticiler olarak da. E, tüketmeyi arzu ediyoruz. Hatta tüketmediğini, az tükettiğini düşündüğün yerde baskı da yiyebiliyorsun tabiri caizse.
Tabii.
E, bunlara çok e, aldanmamak gerektiğini düşünüyorum. Anlamlı senaryolar varsa go for it. Yani ardından koşabilirsin ama e, yoksa da olmasıyla alakalı mücadeleyi yapmak lazım. Özellikle e, müşteri kanallarımızda zaten hani bu chatbotlarla beraber e, biraz rule bazlı hayatımıza girmiş olan e, uygulamalar daha fazla anlam kazandı.
Hı hı.
Yani o daha fazla akıllı hale geldi diyeyim. Arkada derin öğrenme e, e, algoritmaları angaje edildi. Yapay zeka servislerinden faydalanıldı. Daha anlamlı cevaplar, daha interaktif e, bir kanal haline gelmesine sebebiyet verdi. Biz de bugün bunlar üzerinde çalışıyoruz. İkinci, e, kurum içinde bir takım e, uygulamalarımız var.
Hı hı.
E, ne gibi? Mesela biz iki yüzün üzerinde şubesi olan, aslında e, orta ölçekten büyük ölçeğe geçmekte olan, o süreci hala yaşamakta olan bir bankayız, kurumuz. bir buçuk milyonun üzerinde e, müşterimiz var. E, dolayısıyla bu şube ağım, yani Türkiye çapındaki tüm şubelerimden genel müdürlükteki operasyon ekiplerine ağırlıklı olarak e, sürekli değişen mevzuatlar, işte değişen kurallar, yönetmelikler biliyorsunuz.
Hı hı.
Bunlar finansal dünyada çok fazladır. Bunlarla alakalı güncel bilgi ve günlük hayattaki operasyonun nasıl yapılması gerektiğiyle alakalı trafik olur. Online, offline kanallarda sürekli bir böyle herkes trafik halindedir. Şimdi buralarda işte teknolojiyi kullanıp benim o trafiği azaltma, trafiği daha anlamlı hale getirme anlamında e, anlamlı bir use case'im olduğunu düşündük.
Hı hı.
E, ve e, önce aslında kullanıcıların önüne öyle bir e, uygulama verelim ki ve bu uygulamalar bizim mevzuatlarımız, prosedürlerimiz, binlerce dokümandan özümsenmiş anlamlı bir şeyler dönebilsin. Yani telefonu arayıp e, Mustafa Bey ya da Ayşe Hanım'a bir şey soracaksa önce bu uygulamalar tarafında o cevapları dönebiliyor muyum çalışmaları yaptık. Ve burada çok ciddi güzel sonuçlara e, doğru gittiğimizi gördük. Doğruluk oranları yüksek. Dolayısıyla ben o günlük bin tane telefon geliyorsa ben onu beş yüze indirmeye çalışıyorum. dört yüze, üç yüze indirmeye çalışıyorum. Daha interaktif, daha online, herhangi günün herhangi bir saatinde. Bir de şöyle bir şey var tabii, baktığınız zaman akşam yedide de sekizde de mesaiye kalmış bir arkadaşımız da bunu rahatlıkla tüketebilir. Şimdi online olmasının böyle bir güzelliği var.
Tabii.
yedi yirmi dört bunları, bu hizmetleri tüketebilir hale getiriyorsun. Dolayısıyla E, bu saha deneyimi dediğimiz bu konuda e, yapay zekayı kullanıyoruz. E, üçüncü olarak da aslında bugün de bazı e, kurumlarımız, bankalarımız da hatta e, söyledi. Kendi e, L L M modelleriyle alakalı bir çalışma e, yapıyorlar herkes.
Hı hı.
E, çoğunlukla yani duyduğum hikayeler. Biz de tabii e, buna başlamıştık açık söylemek gerekirse bir buçuk yıl önce. E, Artifin dediğimiz, V K Artifin dediğimiz bir yapay zeka modeli geliştiriyoruz. Kendi dilimize hakim, kendi gerçeklerimize, aslında kendi gerçeklerimize derken finansal dünyaya, bir, benim için vakıf katılım bir çember, daha büyük çember katılım bankacılığı çemberi, onun bir üstündeki daha büyük bir çemberde finansal ekosistem, hepsini de içine alan.
Tabii.
Ve biz de bu minvalde adım adım önce kurum, sektör ve daha büyük çemberi içine alabilecek şekilde oradaki bütün jargonu, bütün kavramlara hakim olabilecek. Dolayısıyla bu biraz önce verdiğim örnekteki gibi o sorulara anlamlı cevaplar dönebilecek, işte daha işleri kolaylaştırabilecek benim için bir dijital dönüşüm hikayesi bu aslında. Yani kurumsal anlamda söylüyorum.
Tabii.
Bunlar için bu benim bahsettiğim dil modeli projelerin çok anlamı var. Fakat olayın yine bazı katılımcıların söylediği gibi e, trik noktaları da var. Yani dikkat etmemiz gereken.
Hı hı.
Çünkü herkes kendi projesini aslında yap, yapmamalı diyoruz ya. Niye? Kaynak tüketimini doğru kullanmak için. Normalde bir hub olsa ve ben hub olarak bunu tüm on tane banka kendi masasında çalışacağına servis banka.
Aynı servis bankacılığı gibi benzer bir model herkes için aslında tasarlansa.
Şimdi evet, bunlar için de işte bulut teknolojilerinin, yani bu hyperscaler'lardan bahsettiler. Yani hyperscaler'lar işte artık masaya gelmeli, bu hizmetleri sunabilmeli, biz de ayrı ayrı yatırım yapmayalım.
Hı hı.
Doğru, meslektaşlarım bu gibi geri bildirimleri verdiler bugün.
Mantıklı.
E, ben de farklı düşünmüyorum ama aynen dediğiniz gibi tabii tabii kesinlikle.
Bir de sürdürülebilir tarafı da var bunun yani. Hani gerçekten maliyet, yeşil, karbon ayak izi.
Biz bu hani G P U yatırımları, hardware ya da sadece o yazılım ve hardware anlamında da bakmamak lazım olaya. Bir de bunun insan tarafı var.
Tabii.
Yani bunları tüketebilecek, yapabilecek, üretebilecek ekipleri de kurmak lazım. O danışmanlıkları, o ekosistemi de ona göre değerlendirmek lazım. Bunların hepsi aslında ortak paydalar. Bu ortak paydaları doğru tüketme modelinde miyiz bugün? Bunu tartışmamız lazım. Ben de bazı meslektaşlarıma dediğim gibi katılıyorum. Yani biraz dikkatli, evet doğru konular üzerinde çalışıyoruz. Doğru use case'ler olduğunu biliyoruz. Bu konuya eminiz. Ama icraatı doğru mu yapıyor sektör konusunda e, çok düşünmek lazım ve e, yani hızlı olmak lazım ama acele etmemek lazım. Yani anlatabiliyor muyum? Acele etmek sanki bana hep şey gibi gelir. E, Bazı şeyleri düşünmeden düğmeye basmak gibi gelir.
Bir de finansal, finansal alanda birkaç kere check edip ilerlemek dediğiniz doğru.
Hızlı olmak baş-, başka bir şey.
Özellikle sektör spesifik olarak söylüyorum.
Evet.
Belki diğer sektörler daha hızlı ilerleyebilir ama
Tabii şunu da göze alamıyor sektörler. Yani kocaman kurumlarız. Daha büyük kurumlarımız var. Yani hyperscaler'lar gelsin, işte bu hizmetler ortada hub olarak sunulsun. Bunu, bunu herkes, yani zamanını ta-, bilmediğimiz bir dünya. Bunun için beklemek de feasible değil. Yani bekleyemezsin. Bildiğin konularla ilerlemek durumundasın. İlerlemenin de bir takım maliyetleri var. Bu maliyetleri minimuma indirmek ve en az hani maliyet olabilecek modellerde yapmaya çalışıyoruz. O yüzden bu ekosistemdeki iş ortaklıkları bizim için kıymetli. Yani bu yatırımları özellikle ekip, insan kaynakları vesaire dedim ya, hani çok geniş ekipleri zaten anlamlandırmanız, konumlandırmanız çok anlamlı değil. Yani buralarda ihtiyacınız oldukça, yani bizim hepimizin doktora ihtiyacı oluyor. Evimize bir tane doktor alıp oturtmuyoruz günün sonunda. İhtiyacımız olduğu zaman doktora gidiyoruz. Bunun gibi nerede, neyi, ne zaman tüketeceksem bu düzeni, bu planı yapmanın daha kıymetli olduğunu düşünüyorum. Her anlamda, sürdürülebilirlik anlamında. Ee, genel olarak vakıf katılımda hayatımız böyle gidiyor.
ağzınıza sağlık. Sadece vakıf katılım değil. Bence aynı anlattığınız gibi yani hani vakıf, vakıf katılım, katılım bankacılığı finansal ekosistem için bayağı kıymetli veriler, görüşler aldık sizden. Teşekkür ediyorum. E, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler.